Ekranların sempatik oyuncularından biri olan Gökçe Özyol bekarlığa veda etti. Çifti bu mutlu gününde yakın dostları da yalnız bırakmadı.
Ömrümün sonuna kadar kabul ediyorum.
Bütün kalbimle evet ediyorum.
Geçtiğimiz cuma gecesi oyuncu Gökçe Özyol hayatını adaşı Gökçe Aytaç'la birleştirdi.
Can you make all this change in me? For it's true, you are my destiny.
Sade bir nikah töreniyle dünya evine giren çifti rol arkadaşları da yalnız bırakmadı. İşte sevilen komedi oyuncusu Hakan Yılmaz sakin sakin geliyor bize doğru. Yanında sevgilisi Hande de var.
Cuando tomes tu café, toma tu café en España y no te lo tomes la caña.
Hakan Bey, biraz dursanız da sohbet etsek sizle. Nikahla ilgili soracaklarımız var size.
Çok kısa olalım abi. Benim şahidim, kimliklerimi bekliyorlar.
Aynı dizide rol aldığınız arkadaşınız Gökçe Bey dünya evine giriyor. Neler diyeceksiniz?
Mutlu bir gündeyiz. Arkadaşlarımız evleniyor. Güzel, ben de nikah şahidiyim. İnşallah bu şahitliğim iyi gelir. Evet, Gökçe Bey'in nikah şahidiyim. Hande de diğer bayan Gökçe.
Gerçekten de ilginç bir tesadüf. Hem damadın adı Gökçe hem de gelinin adı.
Evliliğe dair ona tavsiyelerde bulundunuz mu?
<laughs> Benim tavsiyelerimi dinlemesin, işe yaramaz. <laughs>
3 yıl önce eşinden boşanan Hakan Yılmaz anlaşılan evliliğe tövbe etmiş. Neyse, biz kameralarımızı diğer konuklara çeviriyoruz. İşte oyuncu Bihter Özdemir eşi Barış Dinçel'le birlikte geliyor. Hamile olan Bihter Hanım eşiyle birlikte koştura koştura geçiyor yanımızdan ama yine de sohbet etmeden olmaz. Merhaba Bihter Hanım.
Whatever you want, I got it, papi.
Merhabalar, iyi geceler. Teşekkürler. Mutlu mesut olsunlar. Çok keyifliyiz biz de. Güzel bir gece olacağını diliyoruz.
When I'm with you, don't wanna leave.
İşte bir başka güzel oyuncu Hande Katipoğlu iş adamı eşi Cenk Seyhun'la birlikte katılmış düğüne. Cenk Bey aynı zamanda başarılı bir bas gitarist. Hande Hanım çok şık o gece. Askılı, göğüs altından tokalı siyah elbisesiyle hemen dikkatimizi çekiyor. Elbisenin sırt kısmı ise transparan.
Find me, I wonder, will you try me? I'm so different than before.
Aman.
Aman.
Nazar diyelim. Çok güzelsiniz, siyah bir elbise.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bu arada merak ediyoruz Hande Hanım, erkek tarafı mı yoksa kız tarafı mı?
Hem erkek tarafındanız hem kız tarafındanız. Çünkü her ikisinin de adı Gökçe. Kız Gökçe'nin de çok yakınıyız, erkek Gökçe'nin de çok yakınıyız.
Aynı zamanda nikah şahidiymişsiniz gelinin, doğru mu?
Hakanlar ve biz nikah şahidiyiz.
Hadi hayırlısı o zaman. Hatırladığımız kadarıyla siz de geçtiğimiz yıl hemen hemen bu aylarda evlenmiştiniz. Yanlış mı hatırlıyoruz?
Bizim de geçen sene bu vakitler evliliğimiz olmuştu.
Karıcığım tazelersek biz de onları alırız.
İşte biz de şimdi tazeleyeceğiz. <laughs>
Mutlu bir evliliği olan Hande Katipoğlu'ndan gençlere altın değerinde bir öğüt geliyor şimdi. İşte mutlu evliliğin sırrı.
Ben sevgi ve saygı diyorum. Hatta saygı ve sevgi diyorum. Saygı her şeyden çok daha önemli.
Allah mutlu etsin. Çok fazla bir tavsiyemiz yok bu konuda. Herkes üstüne düşeni iyi bir şekilde düşünüyor zaten. Düzgün bir şekilde düşündükleri için bugün zaten buradalar. O yüzden aynen öyle.
Bütün güzel dualarımız onlarla. Onları bütün sevenler, Gökçe'yi bütün sevenler evliliklerinde bir ömür mutluluk için onlar için dua etsinler.
Bu arada çiftin ne zaman çocuk sahibi olacağını soralım.
Çocuk düşünmüyoruz.
Bizim iki tane çocuğumuz var.
Evet, iki tane var zaten.
Biri Paris, biri Johnny. <laughs> İki tane <laughs> köpeğimiz var.
İki tane köpeğimiz var zaten.
Ve işte gelinle damat kapıdan çıkıyorlar. Gökçe Aytaç'ın gelinliğinin eteği bu senenin trendi. Önü kısa, arkası uzun bir gelinlik tercih eden Gökçe Hanım rahat olmak istemiş o gece sanırız. Galiba biraz da sıra dışı.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Gökçe Hanım klasik o bildiğimiz yüksek topuklu gelin ayakkabıları yerine sandalet tercih etmiş.
C'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Damat Gökçe Özyol da gelinden aşağı kalmamış kıyafet konusunda. Smokinin altına giydiği yeşil bağcıklı spor ayakkabısıyla o da oldukça sıra dışı. Biraz sohbet etmekte fayda var. Hem düğün öncesi heyecanları yatışır gençlerin.
Vallahi bir yola girdik beraber. Sonuna kadar gitme niyetindeyiz. Şimdi gidip evet diyeceğiz bazı sorulara. <laughs>
Ben çok heyecanlıyım, inanılmaz heyecanlıyım. Sevdiğim adamla evleniyorum, sevdiğim herkes yanımda ve bize şahit olacaklar bu günümüzde. Daha ne diyeyim, çok heyecanlıyım.
Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine sönüp giden senden birisi.
Oo, büyük bir aşk var arada. Hatta öyle ki bir an önce evlenebilmek için her şeyi ve tüm organizasyonu jet hızıyla gerçekleştirmişler. Gerçi şansları da yaver gitmiş ya.
Her şey istediğimiz gibi tamamen. Hiç kimseden bir şey istemeden, hiç kimseye göre davranmadan ne istediysek onu yaptık ve çok güzel bir gece olacak.
3 hafta önce karar verdik hadi şu tarihte evlenelim diye. Benim dizim devam ediyordu. Son bir hafta kala final çektik. Son ne yaptıysak son bir haftada yaptık. Ya bayağı yorulduk yani.
Çifte kumruların nasıl tanıştıklarını merak ediyoruz doğrusu. Kim anlatacak?
Ben buldum, ben aldım ve evleniyorum. <laughs>
Anlaşılan Gökçe Hanım daha hızlı çıkmış damattan. Peki evlenme teklifi nasıl oldu? Hazır başlamışken onu da öğrenelim değil mi?
Evlenme teklifi benden geldi. Yok, o bize gizli saklı.
Evet. <laughs>
Özel, evet.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés.
Gelelim balayı planlarına.
Zannediyorum biz hemen balayı yapamayacağız. Başka bir işimiz başlayacak bizim. Bir yaz projemiz var. Yani bakalım balayı için herhangi bir plan yapamadık o yüzden. Ya çalışacağız yazın.
İşlerden vakit pek yok gibi. Gelin hanımın buna biraz canı sıkılacak galiba.
Biz gayet anlayışlı, mutlu, kim nasıl ne çok ne istiyorsa bir şekilde anlaşan ve yapan bir çiftiz. Saygı gösteriyorum, işi var ve balayı da çok da önemli bir şey değil, bizim her ayımız balayı zaten. <laughs> Ben evimde gayet bir ayı hiç evden çıkmadan bile geçirebilirim yani.
Vallahi ne güzel. Gökçe Özyol çok şanslı. Ne anlayışlı bir eşi var. Bu arada gelinliğinizi nereden aldınız Gökçe Hanım? Çok aradınız mı?
Aramadım, ben sadece kafamdakini anlattım. 3-4 günde dikti.
Ah kalbim, ah kalbim, sen benim yegane efendimsin.
Neyse yavaş yavaş nikahın yapılacağı yere doğru gidiyoruz. Yalnız zaman daraldıkça heyecan da artmaya başlıyor. Özellikle Gökçe Bey'de.
Heyecandan dilimiz şişti ya.
Hadi biz sizi fazla tutmayalım ve o büyülü anlara doğru yolculayalım. Bu renkli anlardan sonra gelin ve damat nikah masasına oturuyorlar bile. İşte birbirlerini sonsuza dek bağlayacak o evetler şimdi dudaklardan dökülüyor.
Ömrümün sonuna kadar kabul ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bütün kalbimle evet ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sıra elbette şahitlerde.
Ediyoruz.
Evet ediyoruz.
Ömürlerinin sonuna kadar birbirlerinden bıkmadan ömür boyu evli, bol çocuklu, güzel bir yaşam geçirirler.
Bu arada gelin Gökçe Aytaç damadın ayağına öyle bir basıyor ki hani biraz daha abartsa düğünün sonu hastanede bitebilirdi.
Sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı evlat.
Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin. İçimde bir tebessüm ah.
Sırada ilk dans var. Gökçe Özyol ve Gökçe Aytaç hayatlarının belki de en duygusal anlarını yaşıyorlar.
And to make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do.
Check, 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 check.